Cümleten hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu seher vaktinde Narkotik Şube güvenli şehir Nevşehir'imizi daha güvenli hale getirmek için yedincisini yapacağımız narko güç operasyon için burada toplanmış bulunmaktayız. Her operasyonda olduğu gibi bu operasyonda da önceliğimiz sizsiniz arkadaşlar. Sağ salim gidelim, sapa sağlam gelelim inşallah. Kazanız mübarek, kılıcınız keskin olsun. Güle güle gidin, güle güle gelin inşallah. Sağ olun. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun. Aç polis aç.
Bak buralara. Altta. Doğal.
Burada tüfek var.